Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıflarla yaptığımız denemenin sonuçlarını buradan sizlerle paylaşacağım gençler. Hemen soruları çözmeye geçelim. Şimdi birinci soruda boşluktan sonra Peter'e bir soru yöneltilmiş ve Peter'in cevabı ise "No, I am not from Germany", yani hayır değilim ve devamında ise Almanyalıyım şeklinde Almanya'dan olduğunu dile getirmiş. O zaman burada arkadaşlar bir kere nerelisin veya burada hayırla başladığına göre bir ülke yöneltilmiş. Yani şuralı mısın şeklinde. Şıklara baktığımız zaman A şıkkında "Are you from Russia?" Yani Rusyalı mısın, Rusya'dan mısın? Hayır değilim, Almanya'danım şeklinde cevabı vermiş gençler. O zaman cevabımız direkt A seçeneği olarak başlıyor. İkide ise do you like, yani sever misiniz demiş, bir boşluk class. Yani bu dersi sever misin? O dersi biz bulacağız. Yes I do, evet severim. I like drawing pictures. Yani burada da diyor ki resim çizmesini severim demiş. O zaman arkadaşlar direkt resim dersi olduğunu bilebiliriz. Şöyle işaretleyelim. Burada da gençler toys, oyuncaklar diye bir dükkan var hatta burada. Lara is, evet Lara oyuncak dükkanının neresinde bunu bulacaksınız. Önünde arkadaşlar gördüğünüz gibi, o zaman in front of olacaktı. Peki bir diğerine de bakalım. I like maths lesson. Evet, matematik dersini severim çünkü because I am good at solving problems. Yani problemleri çözmekte iyiyimdir demiş. But I don't like, ama şunu sevmem diyor. Bu dersi biz bulacağız. Because, çünkü I am bad at doing sports. Evet, spor yapmada kötü olduğunu söylüyor. O zaman physical education, yani arkadaşlar beden eğitimi dersini sevmediğini söylüyor. Hello Kate, merhaba Kate demiş. Bir soru yöneltmiş. Very well, thanks, and you? Çok iyi, teşekkürler. Ya sen diye sormuş. O da I am okay, thanks, see you at school. Ben de iyiyim, teşekkürler, okulda görüşürüz diyor. O zaman burada direkt nasılsın diye sormuş. Yani how are you doing olacaktı arkadaşlar. Evet, burada da bir şehir haritamız var gençler. Şöyle başlıyor soru. Excuse me, affedersiniz. How can I get to? Evet, bir boşluk var. Buraya nasıl gidebilirim diyor ve biz şuradayız gençler. You are here. Yani bu okun olduğu yerdeyiz. Buradan yola çıkacağız. Kate'in cevabı ise go straight ahead. Yani buradan dümdüz gidin diyor arkadaşlar. Bakalım ne kadar gideceğiz. Take the second turning on the left. Evet. İkinci soldan da dönün demiş. Bakın bu birincisi. O zaman düz devam ediyorum ve ikincisi buradan döndük arkadaşlar.
Devamında ise it is opposite the grocery store. Yani manavın karşısında ve demiş arkadaşlar next to the Chinese restaurant. Çin restorantında yanındaymış. Evet, o zaman devam ediyorum arkadaşlar. Bakın Chinese restaurant şurada, bunun yanında. Ama manavın da neresindeydi? Karşısındaydı. O zaman aradığımız yer banka olarak karşımıza çıkıyor gençler. O zaman bankayı sormuş. Evet, yine şehir haritası ile ilgili gençler hangisi doğrudur diyor. Hemen birinci maddeden başlayalım. The post office is next to the Italian restaurant. Evet, postane arkadaşlar İtalyan restorantının yanında mı? Hemen bakalım. Restoran neredeymiş? Hemen şöyle bakıyoruz. Evet, İtalyan restorantı burada, postane de burada. Evet, yan yana arkadaşlar. O zaman birinci ifadem doğru. İkiye bakıyorum. The grocery store is behind the park. Yani burada manavın parkın arkasında olduğunu söylüyor. Hemen parka da bakalım arkadaşlar. Park nerede bu arada? Şurada gençler park. Peki grocery store ise arkadaşlar bakın ta burada. Yani arkasında olma imkanı yok. O zaman buna çarpı attım. Peki devam ediyorum üçe. The music store is in front of the swimming pool. Yani müzik dükkanı arkadaşlar yüzme havuzunun önünde demiş. Hemen bakalım. Yüzme bakın burada, swimming pool, havuz burada arkadaşlar. Peki diğeri neydi? Hemen tekrar bakıyorum. Müzik dükkanı. Müzik ise burada arkadaşlar. O zaman bu da hatalı bir cevap olmuş. Yani yanlış. Sonuncuya bakıyorum. The movie theater is opposite the newsstand. Evet. Yani burada sinema diyor arkadaşlar. Movie theater neyin karşısındaymış? Gazete satan bayinin karşısındadır diyor. Hemen bakalım. Evet, movie theater burada, newsstand de burada. Evet, karşılıklı arkadaşlar. O zaman dördüncü ifademiz de doğru oldu. Yani cevabımız C olarak çıkıyor. Evet, bir diğer soru gençler. Burada da interested in countries. Evet, ülkelere ilgi duyan bir arkadaş. Yani coğrafya dersini seven bir arkadaş bulacağız. Hemen bakıyorum gençler. Bakın Jane'de I enjoy listening to teacher in geography lesson. Evet, coğrafya dersinde öğretmeni dinlemeyi severim, zevk alırım demiş. O zaman demek ki ülkelerle arası iyi olan Jane olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer soru gençler hangisi doğrudur diyor. Bakalım. A şıkkında demiş ki Tom hates doing sports. Şimdi Tom en aşağıda gençler. Spor yapmaktan nefret eder diyor. Ama burada da sevdiğini söylemiş. O zaman bu yanlış gençler. B'ye bakıyorum. Peter likes doing experiments. Evet, Peter deney yapmayı sever diyor. Peter hemen bakalım şurada. Science. Evet, my favorite lesson is science. Yani favori ders arkadaşlar fen bilimleri. O zaman Peter için deney doğru bir seçenek olarak karşımıza çıktı.
Evet, burada da "Do you like Mondays, Tony?" Yani Tony, pazartesi günlerini sever misin diye bir soru yöneltmiş. Yes, evet severim diyor. Music is on Monday. Müzik dersinin pazartesi günü olduğunu söylemiş. I am very good at playing the guitar and singing. Yani şarkı söylemede ve gitar çalmada iyiyimdir demiş. Yani çok iyi olduğunu söylüyor. O zaman what is Alex's favorite class? Alex'in favori dersini bulunuz demiş. Direkt A şıkkında zaten gitarı da elinde arkadaşlar. Cevabımız çıktı. Evet, denemedeki on soru bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım e, çoğunlukla doğrunuz mevcuttur. Bir sonraki denemede ve derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.